Size benim kankamı anlatamam ki. Popişinde kurt var sanırım, yerinde duramıyor ki. Özürlü gibi hareketler yapar ama yufka yürekli. Kendini ortamda belli eder deli dolu birisi.
O benim
kankam. Dedikodusuz yapamayan, beni sırtımdan vurmayan, bana zarar gelse çıldıran. O benim kankam. Sol yanı sümüğüne kurban. Gitme benden, yaşayamam. Kıymetlimsin kankam. Sen benimsin kankam. Her şeyimsin kankam.